Yılbaşı için Kuzey Kutbu'na mı gidiyoruz? Bu ne lan? <laughs> Oha, yemin ederim yani.
Bence Tiran'a gitseydik daha güzel olurdu.
Pişman oldum ya bu şeyi gördükten sonra demiş. Tabii ki hayır. Bizi güzellikler bekliyor.
Vay şimdi.
Dur bakalım neler göreceğiz.
Abi sen
Ve buradaki evlerin sıvaları yok. Bunun sebebi de vergiden e, muaf olduk olmaları için sıvayı yapmıyorlarmış. Bu fikir güzel bir fikir mi? Güzel, yani güzelse de yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Türkiye'de ama çok kötü duruyor ya gerçekten.
aslında bu şimdi şöyle.
Yani bir binanın bitmemiş gibi görüntüsünü vermek mesela şöyle.
Abi zaten bu inşaat ve kaba inşaat olarak sayılır.
Dağdan yaklaşık üç buçuk saatlik bir yol mesafesiyle Kosova Prizren'e geldik. Gerçekten güzel bir şehre benziyor. Çok böyle Osmanlı tarzı yapıları var. E, zaten e, ekranda da göreceksiniz güzel manzaraları. E, hatta bakın burada bir Tika'nın camii var. Onu da göstereceğim. Sabahtan beri açtık ve kaşarlı köfte yedim. Susamlı eşliğinde salatalar da vardı. Muazzamdı. O yüzden kesinlikle Prizren'e gelenler aha buraya gelsinler. Buradan su içen ya buradan birisiyle evleniyormuş ya da burada kalıyormuş ya da geri dönüyormuş, buraya geliyormuş. Bilmiyorum artık hangisi olur. Vallahi Prizren'e geldik. Prizren çok beğendim. Çok güzel. Manzarası mükemmel ve çok güzel nehir var. Çok güzel kafeler var. Yemek yeme yerleri çok güzel. Fiyatlar çok uygun. Prizren'e gelenleri kesinlikle tavsiye ediyorum. Bura hakkında ne kadar olumsuz yorumlar varsa hepsini sileyim. Aa, güzel yer, beğendim yani. Gračanice Sırp Ortodoks Kilisesi'ne geldik. Hadi gelin içeriye bir gezelim. Gireceğim buraya.
Abi ileride kamera yasak bak. Direkt durduracaklar bizi.
Nereden giriş?
İnşallah açıktır ha. No photo diyor abi bak.
Tamam la, Allah Allah.
Her tarafta yok koyuyorlar.
Hemen arkamda Fatih Sultan Mehmet Camii vardı. Çok güzel e, yapılmış ve e, TİKA tarafından insanlara hediye edilmiş buradaki halka. Ve şimdi bu gördüğünüz camide de Sultan Murat tarafından yapılmış ve restore herhalde yine TİKA tarafından yapılmış.
Dikkat et.
Priştine merkezdeki katedrale geldik ve katedralin içine girdik. Ayin yapılıyormuş ve ayin esnasında biz oturduk, duaya başladık. Sonra herkes yürümeye çıktı. Ben arkadaşlarla birlikte yürüyorum ve Papa'nın önüne geldik. Arkamızdan birisi geldi. Ulan dedi, siz dedi Hristiyan mısınız? Katolik misiniz dedi. Papa'nın önüne kadar gidiyorsunuz dedi. Sonra bizi geri döndürdü. Biz böyle şey dersten atılmış çocuklar gibi geriye dışarıya çıktık. O yüzden e, siz siz olun, Katolik şeye girdiğiniz zaman, kiliseye girdiğiniz zaman, sıraya girildiği zaman kaç. Bu da şu.
Sevgili Quantumadam ailesi, yeni yılınız en içten dileklerimle kutlar. Sonsuz ve sınırsız bu evrende bunlar için neler mümkün? Sevgiyle, ışıkla ve bollukla dolu bir yıl diliyorum.